Türkiye Cumhuriyeti her anlamıyla büyük Türk milletinin öz ve aziz malıdır. Değerli evlatlarının elinde daima yükselecek, sonsuza kadar yaşayacaktır.
Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün milli kültürümüze verdiği önem üzerinde duracağız. Bir toplumun can damarı hiç şüphesiz milli kültürdür. Millet olabilmek için en önemli kural da aynı kültürü paylaşmış olmaktır. Milli kültür, milleti ve devleti ayakta tutan en büyük etkendir ve ulusal birliğin temel unsurudur. Bir toplumun millet olabilmesindeki en büyük etken de milli kültürdür. Milli kültürün bu kadar önemli olmasını devlet olma yapısına bağlayabiliriz. Devleti devlet yapan da aslında milli kültürdür. Milli kültüre sahip olan milletler tarih boyunca bütün zorluklara göğüs germeyi başarmış, aynı zamanda bağımsızlıklarını ellerinde tutabilmişlerdir. Büyük Önder Atatürk'e göre millet aynı kültürden insanların oluşturduğu toplumdur. Demek ki milli kültür bir devleti ayakta tutan unsurların en önemlisidir. Çünkü milli kültür oluştuğunda ortaya millet çıkar. Millet ise mutlaka bir devlet oluşturur. Dünya tarihine baktığımızda milli kültüre sahip olmanın önemi daha iyi anlaşılır. Tarihe göz atıldığında milli kültüre sahip halkların her türlü zorluğa karşı varlıklarını korudukları görülecektir. İkinci Dünya Savaşı'ndan enkaz halinde çıkmalarına rağmen kısa sürede önemli birer güç haline gelen Almanya ve Japonya bunun en güzel örneğidir. Aynı şekilde İstiklal Savaşı'nda Türklere yeni zaferler kazandıran, Türk milletinin Atatürk milliyetçiliği ile tamamlanan milli kültürünün sağlamlığıdır. Milli kültür, milli ve manevi değerlerin öğretildiği eğitim kurumlarında oluşmaya başlar. Eğitim kurumlarında yani okullarda milli ve manevi değerleri öğrenen gençler ise bu değerlere sahip çıktıkları ölçüde devleti, milli birliği ve beraberliği güçlendirirler. O yüzdendir ki çocuklarımızın eğitimiyle ilgili bakanlığımızın adı Eğitim Bakanlığı değil, Milli Eğitim Bakanlığı'dır.
Atatürk'ün sözleri ortak bir kültür oluşturan eğitimin milli birlik ve beraberlik açısından önemini açıkça ortaya koyar. Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri eğitimin sınırları ne olursa olsun, ilk önce ve her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığına, kendi benliğine, milli geleneklerine düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek gereği öğretilmelidir. Dünyada uluslararası duruma göre böyle bir mücadelenin gerektirdiği manevi unsurlara sahip olmayan kişiler ve bu nitelikte kişilerden oluşan toplumlara hayat ve bağımsızlık yoktur, demiş Atatürk. Çocuklarımızı aynı eğitim derecesinden geçirerek yetiştireceğiz. Kesinlikle bilmeliyiz ki iki parça halinde yaşayan milletler zayıftır, hastadır. Çocuklarımıza vereceğimiz öğrenim sınırı ne olursa olsun onlara esas olarak şunları öğreteceğiz. Milletine, Türkiye Devleti'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne düşman olanlarla mücadele. Bu mücadelenin sebep ve araçları ile donatılmayan millet için yaşama hakkı yoktur. Atatürk bu sözlerle alınan eğitimin niteliği her ne olursa olsun, milli değerleri yücelten ve her zaman korunması gerekli unsurlar olarak ön planda tutan bir üsluba sahip olması gerektiğini vurgular. Çünkü bir devletin sağlam temellere oturması için öncelikle milli birlik ve beraberliğini koruması gerekir. Bir devlet ne kadar gelişmiş olursa olsun, ne kadar güçlü olursa olsun, eğer ortak bir kültüre sahip değilse parça parça demektir. Böyle bir devlet ise tüm gücünü kaybeder. Milleti oluşturan unsurların en temel noktasında bireyler karşımıza çıkmaktadır. Bireylere milli beraberliğin ne olduğunu öğretmek ve milli şuuru kazandırmak ise ancak eğitimle gerçekleşebilir. Bireylere milleti için çalışmanın önemi öğretilmediği takdirde milli eğitim amacına ulaşmamış olur. Birey devletine ve dolayısıyla milletine faydasız bir insan haline gelir. Atatürk'ün vurguladığı gibi eğitimin niteliği ve düzeni her ne olursa olsun, gençler milli şuurun yani milli bilincin aşılayıcısı olan milli kültürümüzü öğrenecek şekilde eğitilmelidir.
Ayrıca milli kültürün temellerini Büyük Önder Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının oluşturduğu gençlere anlatılmalıdır. Eğitim insanlara milli şuurdan başka daha birçok şey kazandırır. İnsanın hayata bakışını, prensiplerini, sanat anlayışını, ideallerini, yaşam şekillerini belirler. İnsanların aileleri, dini, ülkesi, cinsiyeti, yaşam standartları her ne olursa olsun, verilen iyi bir eğitimle aradaki tüm farklar bir anda kalkabilir. Böylece insanlar aynı ortak amaçla birleşmiş olurlar. Milli şuur da buna eklendiğinde bireyler tamamen kaliteli, yüksek ahlaklı, devletine bağlı ve faydalı bir hale gelirler. Bir birey için devletine bağlı ve faydalı olmak, kendisinin ve gelecek nesillerin en iyi yaşam standartlarına uyulmasına katkıda bulunmak demektir. Sonuç olarak eğitimin amacı Atatürk ilke ve inkılaplarını kendilerine ilke edinmiş, devletini ve milletini tüm değerlerin üzerinde tutan gençler yetiştirmek olmalıdır.